Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün gösterdiğim bir hile vardı. Bugün onun devamını çekeceğim arkadaşlar. Yani daha doğrusu biz bir saat yakın maden yapacağım. Bir taraf hızlandırırım zaten. Bir saat değil de 48 dakika falan. Gece görüşü aldım. Sizin görebileceğiniz şekilde ayarladım. Hilemiz pek dosyası ismi. Bunların elmas zümrüt olduğuna bakmasın. Birisi elmas zümrüt gösteriyor. Birisi elmas zümrüt altın falan filan bir şeyler gösteriyor. Bunun linkini aşağıda vermeyeceğim. Linkini Discord olarak koyacağım. Discord'dan vereceğim. Ha, hadi be. Yok, tamam. Biraz ilerlememiz lazım. Bir dakika. Şimdi lobi atacağız arkadaşlar. Bu hilenin kullanımı bu şekilde. Kanıt olarak videoya bakabilirsiniz. Yani bu video. Size vereceğim dosyada yeşil bir simge var. Ona tıklamanız gerekiyor. Bypass özelliğini görüyor. Çünkü loglara takılmayın diye. Mesela aşağıda var. Buradan lavlar gözüküyor zaten. Şöyle aşağı inelim. Şöyle. Burada şöyle gidelim. Büyük ihtimal onu bulamayabiliriz çünkü çok uzakta. Şansınıza göre, yani bulunduğunuz bölgeye göre değişiyor. Yakında bulabiliyorsunuz. Uzakta bulabiliyorsunuz. Zaten ben parayı şeyde kastım. Time'dan kastım. Kötü bir art yaptım. Hadi kendim denedim. 50 kaydı zaten. Tek tek de çıkarttım. Bu arada yok mu ney burada? Biraz daha deneyeceğiz. Yani bu şekilde denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani lobi atıp denemeniz gerekiyor. Hızlı hızlı bulursunuz. Zaten bayağı bir X-ray görevinizi görüyor. Yani ağları falan görebiliyorsunuz falan. Bakalım. Bak şurada bir tane var. Tam önümde var mesela bak. Bu kaybolmayanlar gerçek olanlar arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bir kenara kaymamız gerekiyor herhalde. Şöyle dimdik gitmemiz gerekiyor. Bu şekilde gideceğiz. Elmas göstermiyor bu arkadaşlar. Bu atacağım şey sadece çorak topraklarda çalışıyor. Abone sesini bana DM'den attıktan sonra vereceğim. Gördüğünüz gibi bak 4 tane titanyum hazır. Gördüğünüz gibi. Tık. Bak şu an 20K cebe geldi. Direkt. Şöyle atalım. Bir de şu taraflarda vardı sanki gibime geliyor. Böyle ilerleyelim azıcık beraber. Bunlar bakır arkadaşlar. Bakır da hileden sayılıyor. Şöyle kapatalım buraları. Evet, güzel. Şimdi bunu lobiye atıyorsunuz arkadaşlar.
Buradan titanyuma tekrar tıklıyorsunuz. İsmimiz gözüküyor olabilir. İsmimi bu arada kapatırım ben. Aşağıda var. İki blok biraz aşağı inmemiz gerekiyor. Hadi şöyle gideceğiz. Herhalde böyle. Aynen. Gideceğiz, gideceğiz. Biraz daha gideceğiz. Buralarda belirli olması gerekiyor. Bulamadığınız zaman aynı şeyi tekrar yapmanız gerekiyor. Çünkü madenlerin arasına katman kayasının arasına girdiği zaman bulmanız çok zor oluyor. Ah, buradaymış, buldum. Aynen bu şekilde bulabiliyorsunuz. Madeni 11. katta aramaya çalışın. Benim gibi 7'ye inmeyin. Şimdi maden var diye 7'ye indim ben gerçi de. 11. katta daha kaliteli görür etrafı. Bu arada ben nereye geldim lan? Ha, şansa bak. Neyse. Bir kat daha çıkalım. Şöyle gidelim. Etrafta zaten gözüküyor arkadaşlar. Hani böyle varsa da. Biraz ilerleyelim. Ben tekrar şuradan devam edeceğim. Son biri biraz daha yapalım beraber. Sonra ben buraları hızlandıracağım. <clears throat> Bakalım. Şimdi bir lobi atıyorum. Son şeyimize beraber çekiyoruz. Ondan sonra ben hızlandırmaya başlıyorum arkadaşlar. Buraları. Bakalım ne kadar kasacağız. Yani saatten anlarsınız. Evet bak karşıda hazır titanyum bulduk. Tam karşımda. Böyle bir blok yukarı çıkmam gerekiyor ama. Şöyle kenara. Tamam, burada dimdik gideceğim. Bak tam karşımda gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet buldum. Bu arada altta lav varmış herhalde. Aynen. Bak altta lav var. Tamam arkadaşlar, ben buraları hızlandırıyorum. Hatta dur, ben şu an uygulamayı ayarlayamadım. Çünkü bende kem yok. Şimdi ben burayı hızlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hatta hızlandırmıyorum. Kesiyorum, geliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Bayağı bir kastık aslında. Bayağı dedim hani 8 dakika boyunca gece görüşü bitene kadar kastım. Kanıt olsun diye gece görüşü bitene kadar kastım. Şimdi ileride de vardı. İleridekini almaya çalışıyorum şu an. Evet, inebilirsek. Şurada bir yerdeydi ya. Biraz daha mı? Şöyle yapmamız gerekiyor herhalde. Azıcık da. Dur bakalım. Bulamazsak mecburen aynı taktiğimizi yapacağız. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Gece görüşü bitiyor. Gece görüşü içeceğim bir tane. Gece görüşü neden içiyorum ama yani daha çok aydınlık gözüksün diye. Gözüm daha çok seçsin diye etraftaki şeyleri. Ne kadar bulmuşuz? 23 tane bulmuşuz. 8 dakika içerisinde 14 elmas. Bu kadar şey. Hadi bakırı da atak. Gece görüşü içeyim bir tane. Yani yemek yiyeyim ben aslında. Değil mi? Böyle ben gömeyim 2 adet.
Bir de şu etrafımızı kapatalım çünkü şu altınlarımızı da alalım. Evet. Güzel. Şimdi buradan gidelim. Şöyle şöyle gidelim.
Tam buralarda.
Tam böyle gidelim. Onları da alayım arkadaşlar. Hani 8 dakika boyunca da
Tam gitme. Buralarda sen.
13 tane mi ne kastık yaklaşık işte. 20, pardon 23 tane kastık. Bayağı para aslında. Normale göre daha fazla para kasabiliyorsunuz. Dediğim gibi Discord'a gelip bana abone şeysini attıktan sonra DM'den ondan sonra ben size dosyasını atacağım tabii ki. Evet. Şurada var. Şimdi şurada şöyle dimdik gideceğiz herhalde. Şöyle. Burayı göstereyim arkadaşlar. Yusuf su. <clears throat> Şu diğer tarafta bir yerde olacaktı. Bunu göstereyim. Sonra burada videoyu bitirelim. Gözükmeyecek <laughs> galiba. Lan oğlum şu an acele etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadan ses geliyor. Kusura bakmayın şöyle. Heh, lan diamond bulduk lan. Neyse siktir et. Ya buralarda bir yerlerde olması lazım onun ya. Ay böyle olabilir arkadaşlar. Siz daha çok hizalayıp kendiniz yapabilirsiniz. Bakın dediğim gibi Discord'dan alacaksınız linkinizi. Discord'un linkini aşağı koyuyorum. Bana abone sesini atmanız lazım. Abone sesini atmadan vermiyorum bu arada. Elmas zümrüt olanı var. O elmas zümrütü kinasla veririm büyük ihtimal. Çünkü yapımı uğraştırıyor. Bayağı bir uğraştırıyor. Şu gerçek olan arkadaşlar herhalde. Şöyle. Anı gel artık hadi ya. Şöyle yapalım. Lapis de yani bayağı para ediyor bu arada. Tanesi 20'ye çıktı oluyor. Şöyle ilerleyelim, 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 ilerleyelim. Bulursak buluruz, bulamazsak videoyu bitireceğim. Siz kendinizi daha çok hizalayabilirsiniz. Evet buldum arkadaşlar. 3 tane daha titanyum. Gördüğünüz gibi yani kaç dakika geçti? 11 dakika içerisinde neler bulmuşuz? 11 dakika içerisinde gördüğünüz gibi bulduğumuz malzemeler bunlar. Yani 100K'yı geçiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü hileyi almak istiyorsanız, hilelerden haberdar olmak istiyorsanız zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben durduralım. <laughs>